Bolu'nun Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de çıkan yangında yetmiş sekiz kişi yaşamını yitirdi. Yangının ihmaller zinciri sonucu meydana geldiği öne sürülürken soruşturmada tutuklu sayısı on dokuza yükseldi. Tutuklananlar arasında Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener ve İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun da bulunuyor. Faciada yakınlarını kaybeden aileler adalet arayışına başladı. Kızlarını ve eşini kaybeden Burak Lütfü İnal, sosyal medya üzerinden çağrıda bulunarak tüm mağdurları hukuk mücadelesine destek vermeye davet etti. Avukat Ekim Zarifoğlu'yla hukuki sürecin başlatıldığını bildirdi. Yangından sağ kurtulanların anlattıkları dehşeti gözler önüne serdi. Hayatını kaybeden Özüm Karataşlı'nın ablası Müge Karataşlı, hep birlikte bu davanın peşine düşeceğiz dedi. Eşini ve kızını kaybeden Hilmi Altınsa, yoğun dumanda nefes almak imkansızdı. Çaresizce kurtulmaya çalıştık. O otelde bize resmen ölümlerden ölüm beğenin denildi İfadeleriyle yaşanan ihmale tepki gösterdi. Aileler tüm sorumluların en ağır cezayı alması için adalet mücadelesini sürdüreceklerini vurguladı.